Bana oğlumu getiremediniz kumandan.
Bunda bizim bir suçumuz yok Taha Bey. Eşkıyalar buluşma yerine gelmedi.
Bu tam da sizin suçunuz. İyi bir plan yapmadınız. Adamları kaçırdınız. Belki de sizin askerlerinizi görüp kaçmışlardır. Sizin yüzünüzden oğlum ölecek.
Taha Bey, sizin karşınızda herhangi biri yok. Yunan kuvvetleri kumandanı var. Sesinizi alçaltarak konuşmanızı rica ediyorum.
Peki, o zaman alçak sesle söyleyeyim. O gemi millicilerin istediği yere gidecek. Madem oğlumu bana getiremediniz, gemi İnebolu'ya gider, ben de oğluma kavuşurum.
Büyük bir hata yaparsınız Taha Bey. Eğer o gemi İnebolu'ya gidecek olur ise...
Ne olur? Ha? Kumandan ne olur?
Başınıza geleceklere ben mani olamam Taha Bey.
Ne olursa olsun. Umurumda değil. Benim derdim sizinle teşriki mesai yapmaktı. Hem oğlumu kurtarırım hem de siz bu eşkıyalara bir ders verirsiniz demiştim. Ama ne biri oldu ne de diğeri. Demek iş başa düştü. Benim oğlum sizden de kıymetlidir. Hububattan da, vatandan da, savaştan da. Taha oğluna bile sahip çıkamadı dedirtmem ben. O mallar İnebolu'ya ulaşacak.
Hmm. Anlaşıldı Taha Bey. Demek bu konuda ısrarcısınız. Bunu siz istediniz. General,
Buyurun kumandan.
derhal Taha Bey'i tevkif edeceksiniz.
Emredersiniz.
Siz, siz ne diyorsunuz kumandan?
Buyurun.
Göz göre göre o eşkıyalara yiyecek göndermenize müsaade edecek değilim.
Buyurun Taha Bey.
Bakın bu çok büyük bir haksızlık.
Tevkif ettiğimiz insanlara fikirlerini sormak gibi bir adetimiz yoktur. Buyurun lütfen.
Büyük bir hata yapıyorsunuz general. Ben hep sizin menfaatinize çalıştım. Mükafatı bu olmamalıydı.
Siz burada bir müddet istirahat edin. Biz de bu esnada oğlunuzu arayalım.
Bakın general, eğer oğluma bir şey olacak olursa yakarım burayı. Bütün İzmir'i yakarım. Büyük bir hata yapıyorsunuz general.
Hilal, annemden gizli ameliyat olmak ne demek? Bak bu ben Leon'la buluşacağım, beni idare et gibi bir şey değil ki. Ben bunu nasıl gizlerim?
Abla başka çarem mi var? Annemleri nasıl ikna edeyim sen de gördün.
İkna edemezsin çünkü bir bildikleri var. Hilal, bak doktorun dediklerini duydum, bu çok tehlikeliymiş.
Abla, ben kararımı verdim, bu ameliyatı olacağım.
Sen benim yanımda mısın değil misin?
Hayırdır? Böyle akşam akşam fısır fısır ne konuşuyorsunuz?
Hiç öyle sohbet ediyorduk.
Ben Darülmesai'ye gidiyorum. Kardeşinizi uyuttum. Kulağınız yukarıda olsun, tamam mı?
Tamam.
İyi misiniz siz?
İyiyim anne ben.
İyiyiz anne.
Yavrum. Ben Suat Bey senden bahsetmekle iyi mi ettim, kötü mü ettim bilmiyorum. Sen de bugün üzüldün tabii. Yok yere heyecanlandın, umutlandın.
Olsun anne. Ne yapalım, kısmet değilmiş.
Annem, sakın üzülme ay parçam. Bu derdin de bir dermanı bulunacak biliyorsun değil mi?
İnşallah anne.
Kızım iyi misin sen?
İyiyim anne.
Yıldız, bak bir derdin varsa söyle kızım.
Yok. Olsa söylemez miyim hiç?
İyi madem. Ben çok geç kalmam. Kapıyı kimseye açmayın, tamam mı?
Hı hı.
Hadi bakalım.
Abla, yanımdasın.
Leon ne diyor?
Kavga ettik onunla. Ameliyata girmeme mani olmaya çalıştı.
Normal değil mi Hilal? İkimiz de senin için endişeleniyoruz işte.
Biliyorum. Sen de endişeleniyorsun, o da endişeleniyor. Lakin ameliyata girerken elimden tutsun çok isterim.
Ben tutarım elinden. Gel.
Teşekkür ederim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.